Merhaba millet, umarım gününüz güzel geçiyordur. Ben yeni Yu-Gi-Oh videosuyla tekrar karşınızdayım. Geçen videomda bir tane desteden bahsetmiştim, Gladiator Beast, ve biraz oynanış elementlerinden dem vurmuştum. Ve yeni bir deste üzerine çalıştığımı söylemiştim. Bu videoyu da onun üzerine çekmek istedim. Çünkü yeni deste elde etmenin kolay bir yolu varmış ve ben de bunu yeni fark edince bundan biraz bahsetmek istedim. Şöyle, bunu da Steam yorumlarını okurken fark ettim ve Steam yorumlarından da biraz bahsetmek istedim. Çoğunlukla pozitif şu an şimdilik oyun hani algılanmakta oyuncular tarafından ve bir sürü de oyu var. Hatta hemen gidip bakayım kaç tane oy almış. Steam'e göre bayağı yüksek bir skor, 13.333 kişi <laughs> yorum yapmış. Ve bu yorumların bazılarına da değinmek istiyorum. Öncelikle pozitiflerden başlayalım. Bir tane pozitif diyor ki en güçlü kart ailemin kredi kartı. <laughs> Ve bu pozitif yorum altında, tamam. Bazıları demiş, ben de bahsetmiştim. Oyun bedava arkadaşlar. Yani hiç beğenmezseniz arkanıza bakmadan silebilirsiniz. Hiç de umursamadan. Dediğim gibi bir oyunun beleş olmasının en büyük avantajı kendiniz deneyip de beğenmedikten sonra silme imkanınız. Başka bir yorum şeyden bahsediyor. Bu güzel bir nokta. Ben bahsetmemiştim bir önceki videomda. Arkadaşlarınızla oynayabilirsiniz. Ya mesela başka oyunculardan çok hoşlanmıyorsanız veya başka oyuncular böyle çok güçlü destelerle sizi silkeliyorsa, böyle para verip güçlü deste aldıysa ve sizin desteniz karşısında çok çok hani dağlar kadar fark varsa çok kolay yenilmeniz olası. Eğer bundan memnun değilseniz birkaç arkadaşınıza daha bahsedebilirsiniz. Böylece kendi arkadaşlarınızla kendi topladığınız, hiç para harcamadan topladığınız destelerle savaşabilirsiniz. Bunda hiçbir sıkıntı yok. Ve bunun arayüzünün iyi olduğundan bahsedilmiş belli yorumlarda. Ve genel son topik olarak konuşabileceğim başka pozitif de oyunun genel olarak hani güzel göründüğü, böyle sesinin, müziğinin güzel olduğu, çok fazla çökme olmadı, hani bir sıkıntı yaşamadı oyuncular tarafından. Bundan bahsedilmiş. Yani hani oyun genel olarak bir oyun olarak, bir arayüz olarak, hani oynanıştan bahsetmemiş ama genel hani kullandığınız o tıkladıktan sonra açılan ekran olsun vesaire olsun. Hani pozitif yorum yapmış çoğu kullanıcı. Ama tabii hani Steam'de olduğu gibi veya çoğu yerde olduğu gibi negatif yorumlar genelde ağır. Hani genelde ya bir oyunu beğenmezseniz gidip hemen yorum yazıyorsunuz hani beğenmediğinize dair. Beğenirseniz çoğu kişi yazmıyor. Benim yorumum bu şekilde, yorumlamam bu şekilde. O yüzden negatif kısım, negatif yorumlayan kısım biraz daha ağır baskın bu oyunda da. Ve bu yorumlardan bazıları da şu şekilde. Bazı oyuncuların çok zaman aldığı. Hani people take too long demiş. Ondan sonra Demiş ki karşıdaki rakibin tüm hamlelerini 5 dakika boyunca izlemek gerçekten çok eğlenceli. Ya evet, böyle olabiliyor. En kötü yanı şu. Bir oyuncu mesela internetten araştırdığı desteği hiç kendisi okumadan etmeden veya tek kişilik modlar var. Tek kişilik modda bu desteği denemeden oyuna giriyor. Öyle olunca sorun şu ki kartın 3 paragrafını okuyor yani ve bu her koyduğu kartı yarım dakika okuyup ne yapmaya çalıştığını düşününce tabii ki siz de böyle hayatı sorguluyorsunuz. Ama benim yorumum buna şu şekilde. Bence bu oyun daha çok yeni ve hani Yu-Gi-Oh seven sevmeyen veya oyunu beğenip beğenmediğini bilmeyen, sadece denemek isteyen bir sürü kişi var oyunda şu an. Daha ilk haftası oyunun. Ve bu insanlar bir süre sonra bence başka oyunlara geçecek. Hani belli bir tayfa kalacak kart oyunlarını seven veya bu Yu-Gi-Oh oyununu beğenen. Ve bu tayfa da biraz daha bilinçli ve bilgili. Hani oyunun nasıl işlediğini bildiği için çok daha hızlı hareket edeceğini düşünüyorum. Bu bence sadece oyunun daha yeni olmasının, daha insanların... Ya mesela ben Twitch'te bir takip ettiğim kişi var. O da Yu-Gi-Oh! Eski Yu-Gi-Oh! Duelisti. Hani böyle madalyalı falan böyle bir şeyler kazanmış Amerika'da turnuvalarda. Ve o bile hani bazı kartların ne olduğunu bilmiyor. Hani böyle olunca hani yeni gelen oyuncu hiç bilemez. Ama ne oluyor? Oynadıkça oynadıkça siz de öğreniyorsunuz elinizdeki desteği. Ben bunun çok büyük bir sıkıntı olacağını sanmıyorum. Yani uzun vadede bence çok daha iyi olacak bu durum ve hani bir negatif olarak düşünülmeyebilir. Veya ben zaten hani gerçekten bir oyuncu çok fazla vakit alırsa da oyun küçük pencerede başka şeylerle uğraşıyorum. Bir şeyler okuyorum, telefona bakıyorum. Hani o kadar da gidip 20 dakika sürmüyor zaten. Hani 2-3 dakika sürerse bile telefonda oyalanıp hani bir şeye bakayım, arkada bir şey YouTube videosu açayım, müzik açayım derken zaten geçiyor genelde. Ondan sonra negatif yorumların bir kısmı P2W diye bir şey var veya pay to win. Hani kazanmak için para vermeniz lazım denen oyunlar. Mesela free to play gibi. Oynaması bedava oyun ama bazı oynaması bedava oyunlar hani sizi para harcamaya sürüklüyor, zorluyor. Yoksa tamamen çok güçsüz kalıyorsunuz. Ve bazıları da bu kristallerin, ben de göstereyim, şu an 905 tane var. Bu kristallerin o kadar zor kazanıldığından bahsetmişler ki hani para harcamazsanız bir şansınız yok. Bu videoyu çekmemin ana sebeplerinden biri şu. Ben bunun bu şekilde işlediğini bilmiyordum. Şöyle, bakın gördüğünüz gibi benim şu an level 4'üm ve ismim Oyun Harika soru işareti <laughs> acaba şeklinde yeni bir ismi ve bu yeni bir kullanıcı. Daha bugün açtım. Hatta 2-3 saat önce açtım. Aa yok, bunu daha önce açmıştım. 2-3 gün önce açtım ama bugün yeni desteği eklemeye başladım. Evet, bunu daha önceden açmıştım. Sonra unuttum. Dün ve 1-2 gün unuttum. Hani fark etmedim farklı olduğunu. Ondan sonra Steam'de gördüm ki yeni bir kullanıcı açarsanız ve birkaç el oynarsanız aşırı fazla kristal topluyorsunuz. Ve aslında datadan çıkmayayım. Hemen bakalım kaç kristal toplamışım. Evet, yazmaması.
Sanırım yazmıyor ya da ben görmüyorum. Hani böyle çünkü 1000'in üzerinde olması lazım. Bir sürü kart ekledim. Şundan bahsedebiliriz. 135 tane paket açmışım. Kart paketi. Bir kart paketi de 100 kristal gerekiyorsa aslında ne oluyor? Şimdi matematik dehamı hemen konuşturayım. 13.500 kristal elde etmişim. Ya düşünün, daha bu account 3 günlük ve dün oynamadım çok fazla. Hatta yine keşke datadan çıkmasam. Hemen dataya geri dönelim çünkü bir şey göstereceğim burada da. Bakın arda arda girdiğim gün de 2 gün zaten. Hani zaten bir günü es geçmişim. Buradan da belli oluyor. Yanlış anlamıyorsam burada yazan datayı. Ya şu şekilde sadece 2 gün girmişim veya 2-2,5 gün bir şey girmişim. Çok da fazla oynamadım. Kendimi biliyorum. Zaten hem level 4 olmamdan belli. Hem de daha Bronze Lig'de olmamdan belli. Çok oyun oynamadım ama 13.000 kristal elde etmişim. Uzun lafın kısası şu. Taktik şu. Yeni Gmail açıyorsunuz. Yeni Steam account'ı açıyorsunuz. Oyunu indiriyorsunuz. Oyunu indirdikten sonra bu 13.000 kristali veya hadi 10.000 küsür her neyse bu kristalleri topluyorsunuz ve yeni deste kuruyorsunuz. Her yeni deste kurmak istediğinizde bu taktiği uygulayabilirsiniz. Ben de şu an mesela geçenki videomda demiştim. Ya eski account'uma 7-8 gün girdim ve günde 3-4 saat oynuyorum, hatta daha fazla bazı günler. Ve ikinci destemi kuramamıştım. Yani o kadar sıkıntı yani, gerçekten bir süre sonra kristal durumu çok sıkıntı. Bence bunu değiştirecekler. Ama bakın bu yeni account açma işleminden sonra hemen anında yani evet çok hızlı bir şekilde istediğim 40'a 15 tüm kartlar, yani başka bu hiç yeni eklemek istediğim veya aklımda kalan bir kart yok. Tüm istediğim kartları ekledim. Hani çok keyfim gelirse bazı büyüyü çıkarıp başka bir büyüyü ekleyebilirim. Anca bunu değiştirebilirim ama istediğim ismi Virtual World olan desteği kurdum. Bugün yani 1-2 saat oynayarak kurdum. Hatta 1-2 saat oynamamın sebebi de ben bahsettiğim insanlar gibi olmak istemedim. Önce tek kişilik oyuna girip desteği biraz denemek istedim. O yüzden biraz zaman harcadım. Yoksa 1-2 saate hemen istediğiniz, internetten baktığınız bir desteği bulabilirsiniz. Başka bir negatif yorum şu şekilde. Çok fazla oyunu bilmeyen için iyi değil demişler. Hani oyunu hiç bilmiyorsanız ilk girdiğinizde hani size verdiği başlangıçta eğitim veya yardımcı olan diyaloglar çok güçlü değil. Yani oyunu anlamak çok zor. Buna katılıyorum. Eğer yani oyunu sadece indirip açıp oynamaya çalışırsanız yani ne denir? Sudan, attan düşmüş, eşekten binmiş, bir şeye dönüyor. Yani tokatlanıyorsunuz. Yani oyun sizi böyle nasıl 3 paragraflık 40 kartın hepsini okumazsın diye şılap bir tane indiriyor kafanıza. Tekrar döneyim ve göstereyim. Yani şunu okumaya çalıştığınızda zaten Allah'ım ne oluyor diyorsunuz. Hani İngilizce sıkıntısı olanlar olabilir. İngilizce'de hani bir sürü şey. Hani kelimeler gerçi hep aynı. Öyle çok fazla İngilizceye gerek yok ama bunun taktiği şu şekilde. Yani hani hiç anlamıyorsanız ne olup ne bittiğini, hani anlıyorsanız bile İngilizce bile bir sıkıntı değilse bu ne yani? Hani bunu böyle okuyorsunuz, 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 anlıyorsunuz. Ama oyuna geldiğinizde dur bir dakika, hangi kartla başlamam lazım? Hangi kart hangi kartın efektinin üzerine biliyor bilmem ne. Hani karışık, hoş değil. Bu yoruma katılıyorum. Hani hem katılıyorum hem katılmıyorum. Yu-gi-oh yani böyle bir oyun. Biraz kompleks bir oyun. Zaten kompleks olması benim gibi bazı oyuncuları çeken bir özellik. Ama bunun da şöyle bir özelliği var. Eğer gerçekten oynamak istiyorsanız ve bu kart oyunu hani ben Yu-Gi-Oh!'ya başlamak istiyorum veya bu neymiş bir 2-3 saat koymak istiyorum, öğrenmek istiyorum diyorsanız hani bir sürü video var. Benim sadece Gladiator Beast, hani onda da çok fazla detaya inmiyorum. Çünkü emin değilim yani izleyiciler ne kadar henüz detay istiyor istemiyor. Hani çok bir iki kişi bile ilgilenirse tabii detaylı bir şekilde videoda koyabilirim ama ben genelde hani o kadar yüzlerce deste var. Hani neden bu bir tane desteği açıklayayım diye düşünüyorum sadece bir kişi olarak. Ama sizin yapabileceğiniz internetten ilgilendiğiniz desteği bulup ilgilendiğiniz desteği Yu-Gi-Oh! Nasıl oynarım yazdığınızda gerçekten kaynaklar var. Bir iki video izlediğiniz zaman anlıyorsunuz. Çünkü hani size söylüyor hangi kartla başlamanız gerekti, hangi kartla bitirmeniz gerekti. Zaten orada görüyorsunuz bir iki kart, bir iki kart. Gördüğünüz gibi şöyle, aslında çok her destenin ana elemanı 40 kartınız olsa da zaten bakın gördüğünüz gibi belli kartlardan 3 tane, 3 tane, 3 tane. Hadi diyeyim benim destemde 15 burada farklı kart var, 15 burada farklı kart var. Ha, bu kartların da bir iki tane kombinasyonlarını zaten bazı büyüler farklı. Onları hani tamamen düşmana engelleme üzerine kuruyorsunuz. Onların çok şeyi yok. Ya mesela bu kart düşmana eğer kart çekmeye çalışırsa o kartı yok ediyorsunuz ve kart çekmesini engelliyorsunuz. Böylece onun oyununu bozmaya çalışıyorsunuz. Hani eline bir sürü kart alması demek, bir sürü daha combo yapabilmesi demek. Bunu engelliyorsunuz. Sadece tek bir kart. Hani bir kombosu yok. Böyle büyüleri ve tuzakları da attığınız zaman ana kartınız, bakın bu Virtual World'de ana kaç tane kartınız var söyleyeyim. 1, şu Hime, Lulo mudur nedir? Lulu. Lao Lao galiba. Neyse tek tek isimlere de bakmayayım. 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane canavarım var. Bunlar büyü tuzak. Bu kart, bu destenin ana elemanı değil. 6, büyü, 7 büyü, 8 büyü, 9 büyü, 10. 10 tane kartınız var. Yani bu 10 kartın kendi içine nasıl işlediğini öğrendiğiniz zaman, ki çok fazla vakit almıyor. Dediğim gibi ben 1 saat, 1,5 saat kendim oynadım. %100 hakim miyim? Değilim. Ama yani kazandım. Ve Bronze Lig'e de geldim. Hani şu ana kadar oynadıklarımın hepsini kazandım. Daha eminim ki daha iyi oynayabilirim, daha çok öğrenebilirim. Ama hani bir buçuk saatte az buçuk basit şeyleri anlıyorsunuz. Ekstrada da 15 kart var. Bu ekstralar genelde daha kolay. Ha, sadece birbirlerini çağırma veya daha güçlendirme üzerine kurulu. Ama zaten izlediğiniz videolarda bunları da görebilirsiniz. Ha, demek istediğim şu, evet ilk başladığınızda anlamanız, yani her kartı bilmeniz böyle mümkün değil. Bakın şunu da göstereyim. Tüm kart listesini sağda görüyorsunuz. Böyle arkaya bir müzik koyup Ameno, Latin korkunç müzikleri, hani bitmek bilmeyen böyle evrenin sonsuzluğu kadar kartınız var sanırım. Hani benim bu kadar kelime dağarcığım yok galiba ama bu kadar kart çıkarmışlar. Hepsinde isimleri var bilmem ne. Hani mümkün değil. Kimse de bunu zaten öğrenmenizi beklemiyor. Belli başlı siz oynamak istediğiniz desteği öğrenerek başlıyorsunuz. Ondan sonra ikinci adım, böyle belli büyü tuzaklar çoğu destede ortak. Bunları öğreniyorsunuz ve bu büyü tuzaklara nasıl cevap vereceğinizi öğreniyorsunuz. İkinci adım. Üçüncü adımda belli başlı çok güçlü desteleri öğrenirseniz onları engellemeniz daha kolay olur. Ama hani bu üçüncü adıma zaten ne ben gelirim. Yani bunun için gerçekten Yu-Gi-Oh fanatiği artık olmak isterseniz, bu oyun çok ilginizi çekerse üçüncü adıma zaten isteyerek geçiyorsunuz. Ama ben biliyor muyum? Çoğu desteği bilmiyorum. Dediğim gibi ben iki desteği falan biliyorum. Kendi oynadım. Bu account'ımda bir tane var. Diğer account'ımda da başka bir tane var. Onları oynuyorum. Yani bu şekilde böyle Steam incelemelerinin üzerinden konuşarak biraz daha önceki videomda bahsetmediğim şeylerden bahsetmek istedim. Bir iki tane de oynanış videosu da koyacağım ama bu sefer bir oyundan daha fazla çekmek istiyorum ve daha çok konuşarak çekmek istiyorum. O yüzden onu farklı bir video olarak muhtemelen YouTube'a koyacağım. Eğer bu Virtual World'da ilginizi çekerse biraz elimden geldiğince o biraz daha detaylı olacak. Çok detaylı değil çünkü ben de henüz hani böyle bir profesyonel kadar açıklayabilecek kadar bilmediğim için aşırı detaya inmeyeceğim. Ama kendi anladığım kadarıyla anlatacağım. Eğer yine deste ilginizi çekerse de siz de bu oyun neymiş, bu oyun harika mıymış acaba diye başlayabilirsiniz. Ya bu da kendi sevdiğim bir oyunu sizlere gösterirsem ve siz de bunu oynayıp beğenirseniz ne mutlu bana. Başka bilmek istediğiniz, öğrenmek istediğiniz, aklınıza gelen bir şey varsa lütfen çekinmeden de yorum yazın. Ben burada hani Zaten oynuyorum bu oyunları. Neden bu oyunları başkalarıyla paylaşmayayım? Neden başka arkadaşlar edineyim? Hani belki bu yöntemle bile başka oynayan kişileri bulup birlikte bile oynayabiliriz. Hani benim arkadaş listem boş. <laughs> O yüzden vallahi eklerseniz ve böyle neymiş ne değilmiş derseniz ben de memnun olurum. Bana da arkadaş olur. İzlediğiniz için videoyu teşekkür ederim. Dediğim gibi yorumları bekliyorum. Videoyu beğenirseniz beğenmezseniz de her türlü yorum yazın ki ben de ileride ona göre videolarımı değiştirmeye çalışayım. Teşekkür ederim. İyi günler hepinize ve umarım görüşmek üzere.